Bugünkü konumuz ne yazık ki yıllar öncesinde devam eden fakat bugün azalmasına rağmen halen de sürdürülen bir gelenek, güzel olmayan bir gelenek. Nedir bu? Büyücülük, sihir yapmak. Şimdi bunlar İslam'ın reddettiği şeyler. Ama maalesef bugün ülkemizin birçok yerinde olsun, televizyonlarda da seyrediyoruz. Fakat maalesef halen Urfa'mızda da bu gelenek sürdürülmektedir. Kim yapıyor bunu? Eskiden Urfa'da nuskacılık, üfürükçülük, sihir yapmak, nuska yazmak, karı kocanın arasını bozmak, evli insanların yurdunu yuvasını dağıtmak için bazı adamlar nuska yaparlardı, kağıt yaparlardı. Kim yapardı? Oğluna vermiş, kaynanası yapıyor, görümcesi yapıyor. Niye yapıyor? Oğlan geline daha fazla şiddet uygulasın diye. Örfümüzde de böyle bir şey yok. Maalesef eskiden olduğu gibi bugün de Urfa'da bu anane, bu gelenek ve bu görenek devam etmektedir. Nasıl devam etmektedir? Birisine aşık olan bir genç, birisini seven bir genç, karı kocanın arasını bozmak isteyen insanlar nuskacılara, üfürükçülere, sihirbazlara gidip nuska yapıyorlar. Gittikleri insanlar alim olsa, ulema olsa yüreğim yanmaz. İki gün sakal bırakıp üçüncü gün başına bir külleh takan herkes şık olmuş, meşayih olmuş, kağıt yazıyor, nuska yazıyor. Şimdi güzel kardeşlerim, ben size bir şey söyleyeyim. Kenzül Havas, Şemsül Ma'rif, gizli ilimler okuyan herkes kağıt yapamaz. Bunlar sihirin temelindedir. Bugün bu kural Urfa'da halen devam etmektedir. Ama çoğu insanlar televizyon sayesinde, efendim görsel yayınlar sayesinde aklı başına gelmiş, bu olaylardan yüz çevirmişlerdir. Ne yazık ki halen devam eden bu olaylar. Geçen mesela ben bir anımı anlatacağım. Urfa'da yani bu camiler kapatılmazdan önce Ulu Camii'de ikindi namazını kıldıktan sonra dışarı çıktım. Baktım 3-4 tane kadın mezarlığın bulunduğu yere girdiler. Böyle sağa baktılar, sola baktılar. Ondan sonra oradaki mezarların hepsi eskidir. Mezarın göbek taşını eşelediler. İçine bir şeyler koydular. Üstüne de cam parçaları koydular. Toprakla kapattılar. Ayağa kalkıp sanki Fatiha okuyor bir tavır aldılar. Ondan sonra da çıkıp gittiler. Bunlar dolandırıcıların, üç kağıtçıların, yani bu işte alakası olmayan insanların yaptığı şeyler. Gerçek şeyhlerin, gerçek hocaların, gerçek alimlerin ellerinden öperiz. O insanlar bu işe indirmezler. Tamam, iyilik için, bir baş ağrısı için, bir sorun olur, bilmem ne olur. Onun için bu insanlar güzel şeyler yaparlar. Mesela yanılmıyorsam Bakara suresinde Harut ile Marut diye iki tane melekten bahsedilir. Bunlar yeryüzüne inmiş, büyük fesatlar çıkarmışlardır.
İnsanlara sihiri bu iki melek öğretmiştir. Fakat sonradan da Allah'ın gazabına uğrayıp şu anda Serendip'te bir kuyuda ayaklarıyla asılı bir şekilde durmaktadırlar. Çünkü cezaları öyle ödettiriliyor bunlara. Ha şimdi gelelim konumuza. Şimdi gelelim konumuza dedik. Urfa'da efendim bir tane hasta olduğu zaman ya ailesi toplanıyor. Birkaç tane kadın bir araya geliyor. Çocuğun kafasının üstünde efendime söyleyeyim bir tülbent tutuyorlar. Kurşun eritiyorlar. Suya döküyorlar. Ondan sonra derler ki tabii suya dökülen kurşun şekilden şekile girir. Aa filanın filanına benziyor bu. Bu buna sihir yapmış, bu buna büyü yapmış. Artı bunun haricinde sihir yapılan insanlar var. Büyü yapılan insanlar var. Bunlar gidiler Urfa'da Ahırvan'a gidiler. Urfa'nın meşhur ahırvanı vardır. Ahırvan ne demek? Dericilerin, o işten uğraşan işkembecilerin hayvanlarını, derilerini yıkadıkları bir su. O su murdar bir su, pis bir su, necis bir su. O su gider ileride bahçelerin o köşesinde, eskiden oralar bahçeydi. Sonradan hep tabii şehir yerleşim alanları oldu. Orada giderler, o ahırvanda suyun üstünden atlarlar. Derler ki büyü bozulsun. Ya pis suyun üstünden atlamakla büyü bozulur mu? Bir de oradaki şeyleri efendim tutarlar, şeylere korlar, şişelere getirirler. Evde sokak kapısının önüne dökerler. Eğer sihir bozulsun diye, büyü varsa bozulsun diye. Bir de üstünden atlarken o suyun bir tekerleme kullanırlar. Efendim dağda darı harmanı, içinde var degirmeni. 40 yıllık cadının ahırvandır dermeni. Yok böyle bir şey var mı? 40 yıllık cadının ahırvandır dermeni. Bunun üstünden genç kızlarımız, büyü yapılanlar, yani kendi o şekilde inanan insanlar bunun üstünde atlar gider gelirler. Aslında büyü vardır. Büyü vardır, göz vardır, nazar vardır. Bunlar insanı helak eder, kötüye götürür. Fakat bunun da vardır. Efendim, Nas surelerini okudun mu? Kul auzu bi rabbin nas surelerini okuduğun zaman, Falak surelerini okuduğun zaman, bir de Ayet-i Kürsi okuduğun zaman takdir Allah'ındır. Hiçbir şey olmaz. Ya mesela tenzih ederim ben hocalara, alimleri burada. Onlar öyle şeylere bulaşmazlar. Ayıp. Bakarsın çocuk psikolojik olarak bir sorunu var. Çocuğun psikolojik olarak. Doktora götürmez. Ya filan şıka götürüyor. Ya filan şıka götürüyor. Götürürler çocuğu içeri kolla bir odaya, bir karanlık odaya, çocuklara affedersen acayip acayip şeyler yapılır. Yani acayip şeyler yapılır derken yani telkinlerde bulunurlar. O çocuğu daha bozulur. Ondan sonra ertesi gün sabahleyin sahiplerine derler alın bunu götürün defolun der. Bunun içine der gavur üç harfler girmiş. Gavur üç harfler. Müslüman da girmez. Gavuru girmiş, bunu çıkarmak mümkün değil. Böyle şeylere toplum olarak inanmamalıyız. Ben şahit oluyorum. Genç kızlarımız, genç gelinlerimiz, bazı ablalarımız, bacılarımız ya fazla merak salıyorlar. Nuskacılar, kağıtçılar. Efendim adam oturmuş 1 lira büyüklüğünde gümüş bir plakanın üzerine vefk yazdırılıyor.
Bunu boynuna koy. Ondan sonra bir kağıt yazıyor. Deyi efendim bunu deyi dört yolun ağzında rüzgarın dört yöne estiği bir yere bağlayın. Üç cuma orada asılı kalsın. Ya böyle bir batıl inanış var mıdır? Onun için biz toplum olarak kendi değerlerimize sahip çıkacağız. Allah ne emretmişse ona uyacağız. Hadis Peygamber aleyhissalatü vesselam ne buyurmuşsa ona inanacağız. Böyle şeylere tesevvül etmeyeceğiz. Böyle şeyler toplumu rencide eden şeylerdir. Toplumu helaka götüren şeylerdir. Karı kocayı boşaltmak, efendim onun bunun arasını açmak güzel şeyler değil bunlar. Bir de bir olay daha var mesela. Adam evde hastadır. Veyahut kız gitmiş 30 küsur yaşına girmiş. Kaderi açık değildir. Giderler de eskiden, benim söylediğim hep eskiden. Ulu Cami'nin minarasının üstünden sela okunurken cuma günü hasta olan adamın, adam ne dirili ne kalkı ne ölü. Bir eşyasını atarlardı. Derdi ki iki kapıdan biri açılsın. Kızın da eşyasını atarlardı. Derlerdi ki şeyi açılsın, kaderi açılsın. Hatta camiden cuma namazında ilk çıkan kim olursa olsun ona bir anahtar, bir küpe kilit verirlerdi, bunu açtırırlardı. Bunun kaderi açılsın diye. Böyle şeylere inanmayalım. Böyle şeyler dinimizde yoktur. Kültürümüzde var. Memleketimizde yüzyıllarca yapılmış bu. Ama biliyorsunuz Urfa'da Süryaniler yaşamış, Ermeniler yaşamış, Hristiyanlar yaşamış. Onun için kültürler birbirine karışmış olduğu için bunlara heves etmeyelim. Teşekkür ederim.